Gençlikte günler kısa, yollar uzun, yaşlılıkta ise günler uzun, yollar kısadır. Onları topraktan öğrenen kitapsız bilendir. Yaşlarımıza ne kadar saygı göstersek azdır. Bugün sizlerle birlikte Malatya Kuluncak'ta Kömüklü Köyü'nde ikamet eden 70 yaşındaki Hasan Hüseyin Güneş ve eşi Fatma Güneş ile nasıl bir ömür geçirdiklerini, bu hayatta hangi sıkıntılar ile mücadele ettiklerini bizlere paylaşacaklar. Buyurun hep birlikte onlara misafir olan ve 70 yıllık bu ömürde neler yaşadıklarını onlardan dinleyelim.
Bizim sülale Elazığ'da, benim büyüklerde duyduğum Elazığ'dan gelmiş. Ama hangi kazadan, nerede geldiğini bilmiyorum. Dediler ki Elazığ'da gelmeyi. Bizim buranın yerleşmesi, babam hayvanları varmış, buraya yerleşmiş. Ondan sonra 64'te babam öldü. Anam bizi buraya getirdi, bize ev yaptırdı. Biz burada kaldık. Ondan sonra abilerim, biz 9 kardeşiz. 2 bacı, 7 de kardeşlik. Büyükler evlendi, kimi öldü, kimi göçtü bilmem ne. Burada şimdi şu an 7 kardeşte bir tek ben burada kaldım. Babam ölünce ben 7 yaşındaydım. 7 yaşından sonra ilkokulu ben Ayvalı'da bitirdim. Buralarda, bu köylerde sade Yukarı Selim'de okul vardı. Siz bilmezsiniz, bir de Kurşunlu derlerdi. Orada bir okul vardı. Başka okul yoktu. Abilerim beni gönderdi. Orada babamın bir esker arkadaşı vardı. Cuma Karakaya isminde. O adamın evinde 4 sene ben orada kışın, yazın memlekete gelirdim buraya. Okul devrinde orada kaldım. 4 sene orada okudum. 5'i bitirmedim. Diplomayı da almadım. Okulu orada bitirdik. Eskide şimdiki gibi görüşme, tanışma, konuşma yoktu.
Abim beni, annemle abim beni verdi. Babam yoktu. Abim birkaç tane istedi, vermediler. Ondan sonra bu eşimi, olan eşimi annem görmüştü. İlla bunu sana isteyecek. O zamanın bağrında ana baba ne derse o olurdu. Şimdi kızına oğlanın dediği oluyor. Tamam ana dedim. Gittiler, istediler, verdiler. Abim istediler, düğün yaptılar, getirdiler. 75'te ben evlendim. 76'da da bir oğlumuz oldu. Ondan sonra 2 yaşındaydı, askere gittim. 2 senede askerlik yaptık. Ondan sonra öyle buluşma, bizim zamanımızda buluşma buluşma yoktu.
Görücü usulü.
Yok yok, öyle bir şey yoktu. Ana baba ne derse kız tarafı değil, oğlan tarafı değil. İtiraz etmezlerdi. Oldu mu oldu derlerdi.
Geldi, kaynım geldi, dayım geldi istemeye. Babamın günü yoktu. Babam dedi vermem dedi. Annem dedi ki dayısı geldikten sonra ben dayının ayağının önünde bu kızı keserim veririm dedi. Ben geldim ki amca beni vermiş, sözünü vermiş. Biz hayvanların içindeydik. Amcam sözünü vermiş. Amcama geçmezlerdi. Amcam büyüktü. Yok, o zaman sorma yoktu ki. Hiç hiç sormadılar. Üzüldü ama ne yaparsın? Üzsek ne yapar? Yani iş bitmiş.
Ben yazılı değildim. Katibdim. Evvelde katip derlerdi. Şimdi ne diyorlarsa bilmiyorum. O zamanın bağrında diye gittim ki nüfusta bir sorayım hele niye askerliğim çıkmıyor. Yaşım 20 idi, evlenmiştim ben. Gittim sordum ki dünyada yazılı değilim. Oradan nüfus beni yazdı, cızdı. 58 tertip gidiyordu. Adam hemen beni orada onlara dahil etti. Bir hafta süre beni şubeye oradan gönderdi. Gittim şube bana bir hafta gün verdi. Bilemiyorum ne diyorlar da kağıdımı verdi. O zamanın barında 100 lira mı 110 lira mı öyle bir şey de bana harçlık verdi. Tekrar eve geldim. Bir hafta gün verdi, izin verdi. 58'e dahil oldum gittim. Dünyada yazılı değildim. Evlenmiş, çocuğu varmış. Adam yazılı değil nüfusta.
Kimliğini çıkartmamışlar.
He, kimliği çıkarmış, yazmamışlar. Babamgil yazmamış. Askerlik buydu. Oradan beni Manisa'ya verdiler. O zamanın bağrında 3 ay eğitim vardı. Acemi Birliği. 3 ay orada kaldık. Ondan sonra dağıtım çıktı. Tekirdağ Hayrabolu.
Vapura bizi bindirdiler. Ayva şeye kadar İstanbul Eminönü'ne kadar gittik. Binlerce adam var. Kim ne olduğu bilmiyor. Ne üstümüzde çavuş yani yönetici var üstümüzde kimse bilmiyor ne olduğunu. Eminönü'ne gittik. Arkadaşlar vardı. Tahtakale'de, Bekarhanlar'da millet kalıyordu. Orada kaçtık. Birkaç arkadaş oraya gittik. Orada 3-4 gün kaldık. Günümüz tamamlanınca gittik alayımıza teslim olduk. Hayrabolu'da, Tekirdağ Hayrabolu'da askerliği 76, 78'de mi ne gittik? 77'de mi? 79, 11. ayın bilmem kesin bilemiyorum şeyinde terhis olduk orada. Askerliği de orada bitirdik.
Bana kola çıdı kına Düğün sevkata pütürge hatiye Lueska tupte kına.
İşimiz de hayvancılık, tarlada çalışmak, bağ, bahçe, fazla bağ bahçede yok da şimdi bağ bahçe millet dikti şey yaptı. Yani akseri tarlada çalışıyorduk. Yazın. Çiftçiliğine uğraşıyorduk, hayvancılığına uğraşıyorduk. Kışın gününe de fırsat bulduk mu gurbete gidiyorduk İstanbul'a. Hep harçlık kazanmak için oraya gidiyorduk. Yazın işimiz çıktı mı geri geliyorduk.
Laşatı xirva gara.
Hep çileyle ömrümüz geçti oğlum. Yoksa başka desek ki hayat sürdük, gezdik, şehre gittik bilmem ne, onlar hep yalandır. Gerçek budur. Hep çileyle ömrümüz geçti.
Şirine nugay Sabra min betenay.
Vallahi hayat çok zor geçti. Tarlalardaydık, şelek çekerdik. Beşikle evde bir şey sırtlardık. Geri akşam gelecek, çoluk çocuğun yemeğini hazırlayacaktık, hayvanlarla uğraşacaktık. Çok iş tehlike, zordu. Bizimki zordu.
Şimdi gençlere biz diyor ki okuyun. Bizim hayatımız hep çileyle geçti, zorluğuna geçti. Siz kolay işlere bakın, okuyun, memur olun. Hele de hele de hayvanın olursa hiç boş durmazsın. Bir gün dağda, bir gün şeyde, yani istirahat edeceğin saat akşamına 5'ten sonra 8'e kadar işte çoluk çocuk televizyon izliyor, oturuyor.